Nako sevgiyle.
Hanımlar, geleneksel örgümüz olan yün, Anadolu'da insanların tepeden tırnağa her şeyde kullandıkları bir obje. Anadolu'da kadınlarımız çocuklarına, kendilerine, eşlerine, sevdiklerine 5 şişle kısa çoraplar, uzun konçlu çoraplar örüp kışın soğuk günlerini geçirmişlerdir. 5 şişle çorap örmek aslında göründüğü kadar zor olmayan ama görünüşte hepimizi biraz ürküten bir uygulaması olan bir örgü çeşidi. Ama sizinle isterseniz sıfırdan başlayıp çorabın uç kısmını nasıl oluşturuyoruz ve nasıl devam ediyoruz birlikte adım adım örmeye çalışalım. Örnek olarak burada küçük bir çocuk ayağını düşünelim. Herkes örmek istediği çorabın kimin ölçülerinde örecek ise ayak tarağı genişliğinde ilmek atmak durumundadır. Genel olarak büyükler için 36 ilmek, 38 ilmek, tabi erkek ayağında bu biraz daha ilmek sayısı genişliyor, yeterli olabiliyor. Çocuklar içinse 12 ilmekten tutun 18 ilmeğe kadar geniş tutabiliriz ilmek sayısını. Burada örnek olsun diye 20 ilmeklik bir başlangıç yapıyoruz. Kısa çorap şişimize 20 ilmeği attık ve bir sıra örüyoruz. Daha sonra çorabın burnunu oluşturmak için yapacağımız işlemleri sırasıyla uygulayacağız. Bakın, ters örgü olarak 20 ilmeğimizi attık ve de bir sıra örüyoruz. Bu başladığım 20 ilmek ayağın parmak ucu kısmı değil, tam tarak kısmı. Yani tarak kemiklerinin olduğu bölüm, parmakların bittiği nokta. Dolayısıyla parmak ucunu oluşturmak için iki yandan eksiltmeler yapacağız. Ayağın uç noktasını oluşturmak için. Bu arada tabii ki burada uygulayacağımız işlemlerle örgüdeki birçok şeyi de hatırlamış oluyoruz. Bir sıramızı ördük. Bu bizim Ayağımızın tarak kısmı. Uç bölgesini oluşturmak için burada da gördüğünüz gibi ilmekleri keserek azaltacağım. İlmekleri keserken kenardaki ilmeği kesmiyorum. Bir tane alıyorum. Hemen yanındaki iki ilmeği kesiyorum. Kestik. Yani bir ilmek azaltmış olduk. Ve devam ediyorum örgüye. Arka sırada gelirken de örgünün diğer baş kısmından bir ilmek azaltmış olacağım. 20 ilmek başladığıma göre 10 ilmek kalana kadar her iki yandan 5'er adet ilmek azaltacağım. Bütün örgülerde olduğu gibi başlangıç sıraları her zaman biraz örmesi insana zor gelir hanımlar ama sonuç ortaya çıktığı zaman da büyük bir zevkle ayağımıza giyeriz. Bakın, örgünün arka yüzüne geldim ve burada da tekrar kenar ilmeğimi aldım. Buradan eksiltme yapmıyorum. Bir ilmek içeriden deriz terim olarak. Bir ilmek içeriden kesiyorum. İki ilmeği birlikte alıp ördüğüm zaman bir ilmek azaltmış oluyorum. Bu şekilde şişimde 10 ilmek kalana kadar öreceğim. 5 şişle çorap yapımında isterseniz şu anda uyguladığımız gibi burun kısmından da başlayabilirsiniz veyahut da konç dediğimiz çorabın üst kısmından da başlayabilirsiniz. Her ikisiyle de rahatlıkla örebilirsiniz. Bu çorapları istersek tek renk iplikle yapabiliriz. İstersek Anadolu'daki kadınlarımızın yaptığı gibi jakarlı örgü tekniği dediğimiz desenli örgüler uygulayarak çeşitli renklerde kilim desenleriyle yapıp son derece nostaljik ve güzel çorapları ayağımızda taşıyabiliriz. Bunu tekrar göstermek istiyorum size. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın, iki ilmeği birlikte topluyorum, örüyorum ve kestim. İkinci kesimimi de yapmış bulunuyorum. Ve tekrar başa geleceğim.
Hanımlar, biliyor musunuz? Örgü ile ilgili araştırma gezilerinde Anadolu'da erkeklerin bırakın 2 şişi, bu 5 şişle çorap ördüklerine gözlerimle tanık oldum. Bakın tekrar kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeği birlikte ördüm ve kestim. Bu şekilde tam 10 ilmek kalana kadar bunu devam ettireceğim. Daha sonra da çorabın burun kısmı dikişsiz olarak nasıl torba şeklinde çıkıyor onu birlikte göreceğiz. 5 şişle çorap örmeye başladığınızda ilk işlemleri 2 şişle yapıyoruz. Daha sonra ilmekleri 4 şişe bölüştürüp 5. şişle de sırasıyla her bir şişteki ilmekleri örerek yuvarlak bir şekilde dikişsiz olarak devam ediyoruz. Şişimizde 10 ilmek kalana kadar yanlardan azaltarak, eksilterek geldik. Şimdi kenardaki ilmekleri örgümüze dahil ederek burnun kubbeli kısmını oluşturacağız. Ve bu yapacağımız işlemde hiç dikiş bulunmayacak. Dikişsiz uygulayacağız bunu. Bakın, kenardaki bir ilmeği, alttaki bir ilmeği sol şişime geçiriyorum. Ve örgüme devam ediyorum. Ben böylelikle 10 ilmeğime bir ilmek eklemiş bulundum. Normal artış yaparak değil de kenarda eksilttiğimiz ilmekleri şişin üzerine çekerek bu artışları yapıyoruz ve tekrar 10 ilmeğimizi 20 ilmeğe çıkarıyoruz. Arka yüzde de yine aynı işlemi yapacağız. Hep birlikte tekrar bunu bir uygulayalım. Bakın arka yüze geldim. Döndürüyorum. Hemen bir alttaki ilmeği görüyorsunuz. Bunu sol şişime aktarıyorum ve Ters örgü olarak örmeye devam ediyorum. Şimdi ilmek sayım 12 oldu hanımlar. Her sırada örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde bir az önce yaptığım kesim işlemlerindeki birer ilmekleri sol şişimin üzerine ekleyerek 20 ilmeğe çıkaracağım sayıyı. Bir kez daha görelim uygulamayı. Bakın arka yüzü de ördüm. Şu anda sayım 12. Şurada dikkat ederseniz bakın örgüde bir çoğalma göreceksiniz. Aynı şekilde ön yüze geldim. Bir alt satırdaki ilmeği çekiyorum ve sol şişime geçiriyorum. Hala daha iki şişle örüyoruz. Bütün ilmekler tamamlandığında elde ettiğimiz sayı 40 ilmek olacaktır ve o 40 ilmeği onar ilmek ayrıştırmasıyla 4 ayrı şişe böleceğiz. 5. şiş elimizde diğer 4 şişteki onar ilmeği örmek için yardımcımız olacak. Şu anda 13 oldu sayımız ve tekrar arka yüzde aynı işlemi sürdürüyorum. Bakın burada çok net göreceksiniz. Örgüde bir genişleme var. 10 ilmeğimiz burada kaldı. Burası parmakların en uç noktası hanımlar. Ve yanlarında artışlar yaparak şu şekilde katlanacak örgümüz ve 20 ilmeğe geldiğinde burun kısmının kubbeli kısmını oluşturmuş olacağız.
Nako sevgiyle.